Ne ol, ne olma. Satıcı ol, alıcı ol, kalıcı ol, bulucu ol ama bölücü olma. Günlerini say, servetini say, büyüklerini say ama yerinde sayma. Paranı ver, gönlünü ver, selam ver, canını ver ama sırrını verme. Eşini beğen, işini beğen, aşını beğen ama kendini beğenme. Emek ver, kulak ver, bilgi ver ama hiçbir zaman boş verme. Hedefe koş, cihada koş, yardıma koş ama ortak koşma. Fidan büyüt, garip doyur, çocuk besle ama kin besleme. Davet et, hayret et, affet, tövbe et ama ihanet etme. Okumaktan zarar gelmez, oku ama lanet okuma. Elini aç, gözünü aç, kapını aç ama ağzını açma. Rakibini geç, sınıfını geç ama gülüp geçme. Ev al, araba al, abdest al ama beddua alma. Zulmü devir, nefsi devir ama ağaç devirme. Yaklaş, konuş, tanış ama uşaklaşma. Seslen, uslan ama yaslanma. Doğrul, devril ama eğrilme. İtil, atıl ama satılma.